Yağmurlu bir günden herkese merhaba. <coughs> Öğlen saat 1 gibi hayvanlara baktım. Koyunlar burada. Evet arkadaşlar. Dün video çekemedim. Dün video çekemedim. Neden? Yağmur da çok yağıyor. Dün başımıza baya baya bir talihsiz bir olay geldi. Ondan bahsedeyim. Dünün gecesi 4-5 civarları, affedersiniz, anneannem tuvalete kalkmış. Tuvalete kalkmış, koyunlara bakayım demiş. Etraf vahşet tabii, vahim bir tablo. Kurtlar gelmiş. Bayağı değiller vay. Yani bir kurdun yapabileceği iş değil yani. Bayağı bir sürü haline gelmişler belli. Şükür elhamdülillah. Yine hamd ediyoruz ama zarar büyük yine. İki tane koyun yerdeydi. Paramparça, birisinin boğazından, tabii hepsinin boğazından şey yapmış da boğazdan parçalamış, birisinin içini dışına çıkarmış. Bütün işkembeler yerdeydi zaten. Boğazından kemirmiş, işkembeyi çıkarmış, birisinin bacağını koparmış. Bir iki tane sanırsam kuzuyu kaçırmış. Ya o kafayla tabii adapte olamadık yani şeye, konuya. Şaşırmışlar yani onlar, ne yapacağımızı bilemedik yani. O anda sayılar olmuş, belki daha fazla olabilir yani. Zaten bunun öncesinde de koyunu yemişler. Hemen bizim bu sayanın arkası var. Sayanın arkasına çıkarmış, yemiş. Ve hatta hatırlarsanız bunun öncesinde çalı kesmiştik. Çalı yaptık ama şu çalının ortasından kaldırmış böyle. Çalıyı kaldırmış, orada bir oyuk gibi kendine girecek kadar bir yer yapmış. Oradan girmişler yani. Vahşet bir tablo vardı. Gece hiç uyuyamadık, üzüldük. Şükür ettik yine, ne yapalım, sağlık olsun. Sonrasında dün sabah erken kalktım. Kahvaltı etmeden direkt yola çıktım işte. Cengiz abi vardı. Cengiz abi gördüm, hemen onun arabasına atlayıp hemen kasabaya, kasabadan servislerden Edirne'ye gittim. Fişek aldım, fişek yoktu işte. Yani sesim gitti o gün. O gece sesim gitti bağırmaktan. Çünkü kokuya geliyor, köpekler de kokuya geliyor.
Kokuya geldikleri için onlar da girmeye çalışıyor. Onlar da bir zarar yapacaklar yani. Ama neyse, sonrasında hiç uyumadık zaten. Nöbet tuttuk yani. Kapadık koyunları. Yani iş işten geçtikten sonra tabii bunlar. Fişek aldım. 40 tane torpil aldım. Bir kutu işte fişek aldım. Fişek yoktu. Kasabada satmıyorlar artık. Cengiz Atlı Av Bayi, işte o Cengiz abi beraber gittiğim adam av ürünleri satıyor. Fakat pahalılıktan dolayı o artık getirmiyormuş. O yüzden şehre Edirne'ye gittim. Oradan aldım. Ama birkaç gün sonra yine bir kutu daha alacağım. Ara sıra sesten korksunlar diye atıyorum geceleri. Yani bu şekilde arkadaşlar. Vahim bir tablo vardı. Ne diyebilirim ki yani, üzüldük. Kuzuları almışlar, sürüklemişler. Sonrasında o günün sabahı 5 gibi 6 gibi daha aydınlanırken, güneş daha doğmadan yukarı çıktım. Şurada baylalar var ya. Baylaların yukarısına bokluk dökmüşler. Orada bokluklar var. Oraya götürmüş. Orada zaten izler vardı. Yani kan izlerini takip ettik. Buradan kolaylıkla gördük yani oradan. Yukarı kadar götürmüşler. Orada parçalamışlar yani kuzuyu. Orada izleri vardı. Üzüldük. Şükür diyelim, ne diyelim yani. Olacağı varmış. Tedbirimizi almamız gerekiyor her zaman için. Herkesin başına gelebilir yani. İyi günler. Allah'a emanet olun. Benden bugün de bu kadar. Yağmur var.